Abi. Köpeği kurtarmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Köpek sele kapılmış, nehire kapılmış gidiyor vallahi. Ölecek. Sen nasıl bir kralsın be. Abi canını tehlikeye atıyor. Köpek mi daha değerli insan mı arkadaşlar, yorumlarda yazın. Bence insan daha değerli. Niye giriyorsun oraya kardeşim ya? Köpek o zaten uyutulacak ya. Uyutulacak arkadaşlar. Türkiye'de ise uyutulacak arkadaşlar. Başka ülkede ise bilmiyoruz. Gerçekten inanılmaz. İşbirliği yapıyorlar ve buradan çıkıyorlar. Ama köpek hala... Abi kayıyorsan. Aman diyeyim, kaymayın arkadaşlar. Bu köpeğin çıkmaya niyeti yok gibi arkadaşlar. <laughs> Vallahi zorla çıkardılar kafasından tutup. Nasıl bir adamsınız be. Koca yürekli adamı tebrik etmek isteyen like atsın arkadaşlar. Adamsın be. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine iyi bak.